Merhabalar, bugün sunumu ve lezzetiyle harika bir yemek yaptık. Hadi şimdi birlikte mutfağa geçelim. Öncelikle etlerimizi jülyen şeklinde doğruyoruz. Ben elimde biftek olduğu için onu kullandım. Ama elinizde başka tarzda bir et varsa onu da kullanabilirsiniz siz. Sadece etlerde pişme süreleri biraz değişebilir. Ben biftekle çok güzel bir et pişirdim. Lokum gibi oldu. Rahatlıkla onu da deneyebilirsiniz. Kişi sayınıza göre istediğiniz miktarda eti doğrayıp kavurmak için hazırlayalım. E, bu yemeğimizin altına bundan sonra patates püresi de koyacağız. Ve inanın harika bir yemek olacak. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Evet, bu şekilde doğradık etlerimizi. Patateslerimizi de haşlamıştık. üç adet orta boy patates kullandım ben. E, patates eziciyle güzelce eziyorum patateslerimi. E, blenderdan e, geçirilmiş patates püresini ben çok hoşlanmıyorum. Çok e, hamurumsu geliyor bana. Bu şekilde patates e, parçalarının gelmesi hoşuma gidiyor. Ezebildiğim kadar eziyorum. E, Ve şimdi bir yemek kaşığı tereyağını da ekleyip yağımı eritene kadar tekrar kavurmaya devam ediyorum. Ben patates püresini yaparken ocağımın en küçük gözünde ve en kısık ateşte sürekli yandı, yanarak yapıyorum. Çünkü bu şekilde işlemi daha hızlı yapıyorum. Patates pürem de soğumamış oluyor. İstediğim sonucu daha rahat almış oluyorum bu şekilde. Tereyağımı da güzelce eritiyorum. Şimdi sütümü ekleyeceğim. Sütümü nedense bu sefer bir anda döktüm. Ben normalde patates püresini yaparken biraz daha yavaş yavaş miktarda dökerim. Ne kadar çekeceğini bilemediğim için. Çünkü patateslerin büyüklüğü küçüklüğü fark ettirebiliyor. Ama bu sefer bir boşluğuma geldi ve bir anda bir su bardağı sütü dökmüş oldum. Bence siz yavaş yavaş ekleyin. Benimki sadece biraz e, sütünü çektirmede biraz daha zorlandım. Sadece biraz daha fazla kavurmak zorunda kaldım. Ama yavaş yavaş ilave etseydim bu sıkıntıyı yaşamayacaktım. Problem değil ama çektirebildim sütünü. Sadece biraz daha fazla kavurdum. Herhangi bir sıkıntı olmadı yani. Ve patates püremize tuzumuzu da ekliyoruz. Tuz tercihinize kalmış. Ben yaklaşık bir tatlı kaşığı döktüm. Biliyorsunuz patates tuzu çok seviyor. O yüzden bu şekilde ilave ettim. Ve bu patates püresine e, kaşarı da çok yakıştırıyorum ve yemekte, bu yemekte de çok yakıştı kaşar. Rendelediğim e, bir miktar kaşarı da patates püremin içine döküyorum. Ve kaşarımı tekrar eritmek için kavuruyorum. Zaten çok çabuk eriyor.
En son karabiberimizi de atıp patates püremizi de bitiriyoruz. Karabiber tercihinize kalmış. Çoğaltabilirsiniz, azaltabilirsiniz, hiç atmayabilirsiniz. Ben çok az miktarda kullandım. Yemeğe yakışa-, yakışacağını düşündüğüm için ve patates püremle işim bitti. Şimdi etime geçiyorum. Etim için de tavamı çok güzel bir şekilde ısıttım. Ve etlerimi ısıtılmış tavanın içine attım. Ve şimdi de gördüğünüz gibi sürekli etlerimi karıştırarak işlem yapıyorum. Çünkü hala tavamın altı açık ve tavam çok sıcak. Ee, mühürlemek için, suyunu vermemesi için karıştıra karıştıra pişiriyorum. Gördüğünüz gibi zaten karıştırdıkça altına pişmiş şekilde çıkıyor, geliyor et. Bu şekilde e, suyunu içinde tuttuğu için etim çok daha lezzetli oluyor ve daha güzel pişiyor. Kurutmadan pişirmiş oluyorum. Benim sadece biftek olduğu için biraz daha bir tedirginliğim vardı. O yüzden bu mühürleme işlemini yaptıktan sonra bir müddet kapağını kapattım ve suyunu tekrar çektirdim. O yüzden lokum gibi oldu. Hiç problem olmadı. Suyunu çektirdiğim etimin kapağını açtım. Güzel bir şekilde kavrulmuş. Bir yemek kaşığı tereyağını atıyorum. Aslında etim pişti. Bundan sonra etimi lezzetlendirme zamanında aşamasındayım. Güzelce tereyağını etimle kavuruyorum, eritiyorum ve etlerimin içine işlemesini sağlıyorum. Tereyağımı da erittikten sonra tuzumu ekliyorum. Tuz yine her zamanki gibi tercihinize kalmış. Ağız tadınıza kalmış. Ona göre ilave edebilirsiniz. Tuzumu da atıp tekrar bir kavuruyorum etimi. Altını kıstım bu aşamada. Problem yaşanmaz. Taze kekik vardı elimde. Şu top kekiklerden. Onları elimle ufaltıp atmaya çalıştım. Çok güzel bir kokusu var. Zaten ete de çok yakışıyor kekik, biliyorsunuz. Bu yemekte de çok güzel oldu. Kekik tavsiye ediyorum kesinlikle. Tabii yine tercih. İstemiyorsanız atmayabilirsiniz. Son kekikle de karıştırıyorum. Etimle de ilgili işlem bitiyor. Yavaş yavaş sunuma geçeceğiz.
Evet, şimdi sosumuza geldik. Küçük bir tavada e, çok azıcık bir zeytinyağına bir yemek kaşığı salçayı ilave ediyoruz. Güzelce kavuruyoruz salçamızı. Ekşiliğini alana kadar kavuracağız salçamızı. E, şimdi tuzunu ilave edelim. Tuzu yine dediğim gibi tercihinize kalmış. İstediğimiz kadar pul biber ilave ediyoruz. Bunu daha da çok baharatlandırabilirsiniz. Ben sadece ikisini kullandım. Salçamızın ekşiliğini alana kadar bir güzel kavuruyoruz. Ee, sosumu biraz e, e, sulandırmak anlamında yarım çay bardağı kadar bir su ilave ediyorum. Çünkü çok katı olsun istemiyorum. Üzerine sos olarak kullanacağım. Ve bu, bu sos patates püresine çok yakışıyor. Şimdi servis zamanı. Patates püremizi tabağımıza alıyoruz. Güzelce yerleştiriyoruz tabağımıza patates püresini ve e, etlerimizden üzerine ilave ediyoruz. İnanın çok güzel bir yemek. Ramazan ayı da geldi. Umarım ailenizle güzelce geçireceğiniz Ramazan akşamlarında afiyetle yersiniz. Maalesef bu sene misafirimiz olmayacak ama en kısa zamanda misafirlerimize de yaparız inşallah. Ve şimdi sosumuzu da ilave ediyoruz. Sosumuzu döktükten sonra yemeğimiz hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Hayırlı Ramazanlar. Duayla kalalım. İnşallah şu günleri de hayırlısıyla atlatalım.